Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
YouTube'a ilk videomuzu çekiyoruz bugün. Ankara Alicin Manastırı'na geldik. Burada ufak bir manastır var. Aynı zamanda güzel bir de bir dere akıyor. Derede balık da var bu arada. Eşim ve oğlumla birlikte burada sabah geldik. Hem kahvaltı yapacağız hem de öğlen için bir şeyler hazırlayacağız. Yanlış yaptığımız, eksik yaptığımız şeyler olabilir. Yorum kısmına yazarsanız iyi olur. Biz de sonuçta bu konularda yeniyiz. Tüm yorumlara açığız. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Görüşmek üzere. Burada bayağı bolca kuru odun var şu anda. Aslında yakın zamanda yağış aldı Ankara ama sanırım yeterli burası. Bu ne kadar? 8 litre alıyormuş. Gayet de iş görecek gibi duruyor.
Evet.
Şurada şeyi var. Bunu açıyorsun, güvenlik şeyi, tıpası. Sonrasında şöyle çeviriyorsun. Gayet de hızlı bir şekilde akıyor. Elimizi, yüzümüzü yıkamak için bunu da böyle koyalım. Çak. Tuzak mı oldu Rüzgar? Taşıyacak mı? Ne yakalayacağım burada?
Tavşan.
Tavşan. Geliyor muymuş buraya tavşan?
Gelir belki biz gittiğimizde.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim, insan bile düşer bunun içine. Sağlam duruyor mu? Olmazsa şu sol elinin olduğu yere bir taş daha mı koysak?
Yok şu an. Yok şu an tamam.
Tamam mı? Ne hazırladın bize? Kavurmalı yumurta. Oğluma sucuklu yumurta mı?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Anam. Ay bu sallanıyor anne.
Sallansın gel. Atla şuraya.
Nereye?
Ayağımı çektim bak şuraya.
<laughs>
Evet, giren değişti bu sefer.
Ama ayakkabım sığmıyor. Gel.
Girdi mi ki ayağın?
Ana.
<laughs> Ayağımı
Ana.
gel. Bura bak. Aşağı açtım.
Hadi az kaldı Rüzgar.
Ben buradan geri dönüyorum. Artık burada yaşayacağım.
Atla.
Bravo. Bu arada balık var. Balıktan anlayan kişiler burada ufak balıklar yakalayabilir ama böyle yenmelik değil de işte yakala sonra geri sal vesaire yapabilirler. Ben bir misina getirmiştim. İşte sopaya bağladım misinayı. Yem falan da almadığım için ekmeği biraz işte ekmek taktım ucuna ama çok ufak balıklar şey yaptı geldiler. Büyük balıklar için bence balıktan anlayan kişiler burada balık tutabilir diye düşünüyorum. Öğlen için kokoreç yapmayı planlıyorum ama <laughs> pek umudum yok. Elden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Ekstra yapamazsam diye de köfte aldım. Ne olur ne olmaz aç kalmayalım burada. Çünkü dediğim gibi burada bir şey alacak yer de yok, market vesaire. Bu arada bu suyun aktığı yerden buradan yaklaşık herhalde 1 kilometre falan sonra bir kayalık alan var. O kayalık alanın dibinde bayağı böyle bir havuz var. Büyük. Orada yazın suya da giriyorlar işte çocuklar vesaireler. Artı işte balık tutanlar orada daha derin olduğu için orada balık tutanlar da görmüştüm ben bir kere. Ama araçla gidilemediği için işte biraz önce karşıya geçtiğimiz alandan yaklaşık 1 kilometre yürümen gerekiyor. Bizde de malzeme çok getirdiğimiz için bu sefer o nedenle şey yapmadık. O tarafı yürümedik. Çünkü dediğim gibi elde yani malzemelerle oraya yürümek gerçekten zor oluyor. Bugün de hava ciddi anlamda sıcak. Ha, biz bu kadar sıcak olacağını düşünmemiştik. Tişört duruyorum şu anda. Mart ayında. O yüzden de hem sıcakta hem de elde malzemelerle oraya gitmek istemedik. Buraya daha önce de gelmiştik. Burada akan bir su olduğu için güzel oluyor. Su sesi dinlendirici oluyor. O yüzden burayı tercih ettik bu sefer. Bahsettiğim bu suyun aktığı bir göl vardı. İşte oraya gidiyoruz şimdi. Yürüyeceğiz biraz. Arabayı yukarıya çektik biraz. Yine yakınlaştık. Biraz önce durduğumuz yerden daha yakınız ama en az yine 600 metre falan yürüyeceğiz. Sonrasında size orayı da göstereyim. Orası da gerçekten çok güzel. Hadi hadi. Çok yavaşsınız.
Hadi.
İşte bazı arkadaşlar da böyle gelmişler buraya.
Hani o kayaya çıktım.
Pet şişelerini vesaireleri atmışlar maalesef. Çöplerini toplamadan gidiyorlar. Toplayacakları bir poşet çöp. Adam ağaca asıyor çöpünü. Sanki ağaçtan gelip birisi toplayacakmış gibi. Evet, bahsettiğim yerde burası su bayağı azalmış. Normalde şurada ciddi anlamda bir su vardı. Karşıya geçmek falan çok zordu. Taşlar görünmüyordu. Ama şimdi su bayağı azalmış. Ama şuradaki yoğunluk yine fena değil. Gene burada bayağı balık tutuyorlar. Görmüştüm birkaç defa geldiğimde. Burada güzel balıklar çıkıyor. Vay, rüzgar nereye çıktın böyle?
Taşa çıktım.
Ne kadar büyük. Nereden kopmuş o taş?
Dağdan bence.
Değil mi? Baksana. Fatoş. Köpek var orada bak, köpek var, dikkat et. Köpek var bak solunda.
Nerede?
Görmüyor musun?
Yalancı.
Ya orada ya.
Kokoreç için ateşimizi yakıyoruz. Hem kokoreç yapacağız hem de patates közleyeceğiz. <laughs> Tuzağa çalıştı, evet. <laughs> Of of of. Güzel pişmiş gibi görünüyor ama yiyince anlayacağız.
Biz tavada da biraz pişirdik çünkü yağlar böyle tam pişmemiş gibiydi. Şimdi tavada da daha iyi rengi değişti. Daha güzel görünüyor şu anda. İnşallah tadı da göründüğü gibi güzel olur. Biraz sonra da baharatları katacağız. Yeter mi sence bunlar?
Biraz daha.
Bu ne?
Kimyon ve karabiber.
Karıştırdın mı bunları?
Evet.
Kimyon ve karabiber yeter mi? Biraz daha mı?
Yeter.
Şundan biraz daha mı atayım?
Biraz daha at. Özellikle kırmızı biberden.
Tamam. Şimdi karıştıralım şöyle güzelce. İnşallah. Vallahi güzel kokuyor ama tadını da çok merak ediyorum. Ağzımda suyu aktı ve baharatları koyduktan sonra daha bir kokoreç kokusu geldi sanki, değil mi? Burnundan insanın.
Evet. Biraz daha baharat atabilir misin?
Atayım.
Kırmızı biber.
Kırmızı biber. Atıyorum.
Tamam.
Tadına da bakıyoruz. Çok iyi. Müthiş.